Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mete arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar, yani G T A SA:MP'de biliyorsunuz yüklemeyi ve girmeyi gösterecektik. Aybars da var şu anda yanımda. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka.
Bu arada kendi yanımda. Video çekecektik beyler. Dedik yani video çekeceğiz diye. Ama kısmet demiş. Şimdi beyler, öncelikle G T A San Andreas'ı indiriyorsunuz.
Olmadı.
Ben G T A San Andreas'ı Aybars'ın verdiği C D'den indirdim. Ben de C D'si yoktu, almam lazımdı. Aybars verdi, orada indirdim değil mi kanka?
Evet kanka.
Şimdi beyler, G T A San Andreas'ı yükleyip kurduktan sonra Google'a gelip yazıyoruz ki neydi? Söyle.
G T A San Andreas Multiplayer indir yaz.
Ha, G T A S A M P indir yazıyoruz.
İndir.
Buradan ilk çıkan şeyden yapıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
En üstteki. Buradan S M P sıfır
Burada ilk açıldığında şurada S A M P yani San Andreas Multiplayer sıfır üç sıfır üç yedi diye bir şey var.
sıfır nokta.
Buradan bunu tıklıyorsunuz. Siz onu indiriyorsunuz. O zaman onu kuruyorsunuz.
Bas kanka.
Bunu ben yine de sizin için indireceğim.
Aynen, direkt buradan iniyor.
Bende olmasına rağmen. Hemen iniyor.
Hiçbir virüs yok yani. Virüs programı falan geri kapatmanıza gerek yok.
Evet, ben kapattım şimdi. Az önce çünkü bir şey indiriyordum.
Aynen. Hmm.
O yüzden kapattım.
Benimkini full yapmaya için çalıştık.
E, zaten full şu anda. Full yaptım.
Full mü?
Full zaten.
Ha doğru.
Önceden yapıyorduk kanka bunu. Şimdi beş saniye kaldı. Tamam tamam. Benim beyler söyleyeyim hemen, Bandicam full değildi.
Çakal yeri. <laughs> Çakal ya.
Onun için şey yapıyorduk. Şimdi beyler bakın. Bu yüklenecek. Siz bunu açacağınız şimdi sıfır saniye kaldı, dondu.
<laughs>
Ah siktir. Ya beyler şimdi siz bunu kapatıyorsunuz, tamam mı? Sonra buradan yapıyorsunuz. Bu arada küfür ettiğim için özür dilerim. Şimdi beyler sonra bunu yapıyoruz.
Evet.
Bunu yaptıktan sonra
Evet.
bu arada şunu internette indirdim. Artık kendi intromuz olarak kullanacağım.
<laughs>
Ne kadar da güzel spoiler veriyorum.
Yakında ben de bir intro yapmaya.
Yakın, yakında Aybars bizim zaten video programları yazmışım ya.
<laughs>
Neyse. Şimdi beyler onu kuruyorsunuz, tamam mı?
Hı hı.
Sonra böyle bir şey açılıyor. Buradan bunun crack'ini yapıyorsunuz. Crack yapıyorsunuz buna böyle.
Kre'yi yaparsın böyle.
Sonra crack yapmayı zaten biliyorsunuzdur. Sonra bu arada şu G G M M'de bir şey yama yapmak için yüklüyorsunuz.
Burada sağ M P nokta eksi var. Yama yapmak için yüklüyorsunuz.
Tabi isteyenler yapıyor. Sonra bu geliyor.
Sağ M P nokta eksi.
Buradan ben bunları şimdi favorilerime eklediğim için bunlar burada.
Hosted'e basıyorsunuz.
Hosted'a basıyorsunuz beyler. Türk, Türk mü olacak?
Şurada.
Mode'ye de bir şeyler yazarsınız.
Aynen. Bir de şurada name yerine, name yerine yani kendi isminizi yaz.
Buradan name yerine kendi adınızı yazıyorsunuz. Ben bunu değiştireceğim zaten. Sonra
İstediğiniz herhangi bir şey yapabiliyorsunuz.
istediğiniz bir server'a giriyorsunuz.
Eğer Türkçe istiyorsanız lan, lan.
Language'den oradan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar.
Aynen orada. <laughs> Türk iş yazıyorsunuz oluyor.
Şuradan ben bir G G M X'in kullanımını tekrardan göstereyim.
Bu arada G G M M'nin yüklenimini sen gösterdin mi kanka?
Evet. Yama yaparken gösterdim ben. Ama yüklemini değil. Yüklenmesini yaparlar be abi.
Zaten internete G, G G M M indir yazınca çıkar.
Yemem ben.
<laughs>
Neyse şimdi beyler. Yapımını tekrardan gösteriyorum. Öncelikle yüklediniz şimdi.
Burada binlerce araba var. Buffalo.
Yüklediğiniz diyelim bir tane yama var.
Lan.
Bu arada gördüğünüz gibi bu Franklin arabası olarak ama yıldızlısını yaptık.
Heh, bu arada bu Franklin arabası.
Şimdi beyler bakın Manual Mod Installer'a geliyorsunuz. Masa üstüne attınız. D F F modelini seçiyorsunuz.
Kanka sen gösterdin ya.
Ve T K D modelini seçiyorsunuz. Tekrardan göstereyim. Buradan sonra installer diyorsunuz. Ay, install diyorsunuz ve en sonunda bunları böyle burada, burada yüklüyor. En sonunda done yazıp ünlem çıktıktan sonra X, X'e basıyorsunuz ve çıkıyorsunuz.
Install'a basıyorsunuz. Ay pardon.
O kadar beyler. Sonra yamanız oluyor zaten. Bu arada streç'i göstermedim herhalde ben. Bunda Mercedes var.
Oh my god.
Evet beyler. Bu videoda bunları gösterdik. Şimdi daha çok göstermek göstereceğimiz, hani göstermek istediğimiz şeyleri siz yoruma yazın, hani öğrenmek istediklerinizi. Biz onları da çekeriz. Sorun yok.
Hiç sıkıntı değil gençler.
Evet. Bitiriş yap.
<laughs> Görüşmek üzere.
İyi günler.
Like ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.